Değerli kardeşim İsmail Sarıkaya'nın çok değerli ailesi, GSYİAD'ın değerli başkanı Murat kardeşim, değerli GSYİAD üyeleri, değerli basın mensupları, değerli misafirler, hepiniz bu güzel yarışmaya hoş geldiniz. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Şimdi 23 seneden beri yapılan, tekrarlanan ve her sene daha da gelişen bu sarı kırmızı kareler resim yarışması, fotoğraf yarışması elbette Galatasaray Spor Kulübü için de önemli. Çünkü demin de ifade edildi, burada yarışan Galatasaray'ın o sezon içindeki performansı, oyuncularının Galatasaray'a olan katkısının kareler içinde yer alması. Demin yarışmaya katılan resimlere, daha doğrusu derece alan resimlere baktım. Her birisinin içinde ayrı ayrı mesajlar var. Her birisi Galatasaray'ın belli bir yönünü tarif ediyor. İçinde çok duygusal olanlar da var, çok keyifli olanlar da var. Dolayısıyla çok iyi tasvir edildiğini düşünüyorum Galatasaray'ın geçtiğimiz sezondaki performansını. Tabii aslında camianın sadece futbolcuların performansını değil, yapılan etkinliklerin resimleri de var. Orada da camianın ne kadar büyük bir camia olduğu ve olaylara nasıl baktığı, düşüncelerini yansıtan fotoğraflar da var. Onların içinden ben bir tanesini beğendim. Değerli Murat kardeşime de gösterdim. Hepsi çok güzel de beğendim derken farklı ama verdiği mesajı sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli futbolcumuz Osimhen'in rakipleri 5 tane rakip etrafında, o ortada kalmış ama mücadelede yılmamış ve sergilediği mücadelenin büyüklüğünü yansıtan bir fotoğraf. Ben onu şöyle algıladım. Galatasaray'da bugün Galatasaray Spor Kulübü olarak verdiğimiz mücadelede de benzer bir davranış biçimi içindeyiz. Yani etrafımızda rakiplerimiz artık Galatasaray'ın seviyesine gelmek yerine Galatasaray'ı devamlı aşağı çekmek şeklinde bir mücadele sergileniyor.
Bunu ifade ettiğini düşündüm. Kişilerden bağımsız olarak orada ama oradaki mücadeleyi benim ve arkadaşlarımın Galatasaray Spor Kulübü için verdiği mücadeleye çok benzettim. O resmi çok değerli buluyorum. Ayrıca GSYİAD'ın bu sarı kırmızı kareler organizasyonu Galatasaray için yaptığı etkinliklerden sadece bir tanesi. GSYİAD kuruluşundan itibaren Galatasaray'a çok büyük destekler vermiş bir Galatasaray'ın önemli kurumlarından bir tanesi. Onun için buradan ben bütün GSYİAD üyelerine verdikleri bu desteklerden dolayı da büyük bir teşekkürü göndermek istiyorum. Bizim Galatasaray'ın büyümesi, bugün kıskanılan bir kulüp halinde olması, işte bu birbirimize sımsıkı bağlanmamıza ve birlikte sevgi iklimi içinde bir bütünlük göstermemize son derece bağlı. Galatasaray Başkanı olarak bu birlikteliğin, bu sevgi ikliminin devam etmesini ve nice başarılara hep beraber ulaşmamızı diliyor. Ve özellikle bir konuyu da üzerine basa basa söylemek istiyorum. Bu sarı kırmızı geleneksel hale gelmiş sarı kırmızı kareler konusuna, bu yarışmaya destek veren Quick Sigorta'ya özel bir teşekkür göndermek istiyorum. 10 seneden beri onlar bu projeyi destekliyorlar. Galatasaray'ın önemli projelerinden birisi olan bu sarı kırmızı kareler, onların desteğiyle de daha da büyüyeceğini düşünüyor ve gerçekten tekrar tekrar teşekkür ediyorum Quick Sigorta'ya. Ayrıca ikinci ve büyük bir teşekkürümü de Sarı Kırmızı Kareler fotoğraf yarışmasına değerli kardeşim İsmail Sarıkaya'nın ismini verilmesi de çok önemliydi. İsmail Sarıkaya'nın babasıyla olan ahbaplığım vardı. Kendisiyle de yönetim kurullarında beraber çalıştık. Çok güvendiğim, sırtımı dayadığım değerli üyelerimden bir tanesiydi. Bir kardeşim gibiydi. Onun adını bu yarışmayla yaşamış olması da beni ayrıca memnun etmiştir. Onun ismi de sadece hatıralarımızda değil, bu yarışma vasıtasıyla da her sene gündemimize gelecek ve sanki yanımızdaymış gibi bir anlam kazanacaktır.
Ben tekrar bu Sarı Kırmızı Kareler yarışmasına katkı veren değerli fotoğrafçı kardeşlerime de teşekkür ediyorum. Onlar da ilgi gösterdiler. Aldığım bilgi çerçevesinde 100'e yakın resim, bu fotoğraf bu yarışmaya katıldı. Ve bunların içinden 12 tanesi takvim yapraklarında yer alacak. 12'si de çok değerli. Onun için bu konuda emek veren herkese büyük bir teşekkür gönderiyorum. Ve hepinizi güzel günlerde tekrar görmek üzere saygıyla selamlıyorum.